Bir aile Müzeye Gel adlı dijital kültür sanat projesi oluşturdu. Aile proje kapsamında sosyal medyada çekimini yaptıkları müzelerin videolarını sosyal medyada yayımlıyor. İçeriklerini geliştirmek için de destek bekliyor.
Müzeye Gel'e hoş geldiniz.
Pandemi sürecinde evde kalan Sayla ailesi Müzeye Gel adlı projeyi hayata geçirdi.
Müzeye Gel'den herkese merhaba.
Proje virüs öncesi çekilmiş görüntülerden oluşuyor. Norveç, Tokyo, Kuveyt ve Türkiye'den videolar yerel müziklerle birlikte sosyal medyada yayımlanıyor.
Müzeye Gel, pandemi döneminde ortaya çıkmış bir proje, bir aile projesi aslında.
Proje kapsamında müze, açık hava müzesi, ören yerleri ve galeriler profesyonel videolarla sanatseverlerle buluşuyor.
Yeni normalle birlikte biz de farklı müzeleri, daha ağırlıklı olarak Türkiye olmak üzere yeni çekimlerle sunmak istiyoruz izleyiciye.
Müzeye Gel projesi etkin bir müze kanalı olarak sürdürülebilir olması için kurumsal şirketlerin ve kültür sanat vakıflarının desteğini bekliyor.